Yapımı ile ilgili Instagram üzerinde yapmış olduğumuz oylama sonucunda birçok kişinin buna merak sardığını görmüş olduk. Şimdi video çekerek anlatmak istedim çünkü daha kolay anlaşılır olacak sizler için de. Bu da benim ilk videom olmuş olacak <laughs> bu arada. Şimdi bu süreçte özellikle evlere kapandığımız bu süreçte hem oyalanırsınız hem de biraz daha moral ve motivasyon açısından bir şeyler üretmek sizlere iyi geleceğini düşünüyorum. Bu şişemiz, ben şimdi öncelikle yapılmışları bir göstereyim. Şöyle daha önce benim yapmış olduğum mumluklarımız gayet şık, dekoratif ve yapımı da kolay. Sizi sıkmayacak. Şöyle güzel ürünler. Bu şişe garnitür şişesi. Ben bu tarz şişeleri saklıyorum genelde. Çünkü böyle şeylerde kullanışlı oluyorlar. Tabii bunların yoksa evde daha uzun şişeleriniz varsa veya farklı formlarda şişeleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Ben şimdi hemen şöyle size göstereyim. Ortalama 14-15 santim uzunluğunda bir şişe. Şimdi bu şişe öncelikle ağız kısmına şöyle bir ip bağlayacağım. Bunu biraz geniş bağlıyorum. Çünkü şu bölümde çalışacağım için burada bana bir şöyle bir alan oluştursun istiyorum. Şu şekilde bağladım. Şimdi iplerimizle ilgili bunlar benim makrome yapımında kullanmış olduğum ipler. Ama evde yok bizim derseniz de buna benzer. Şöyle sert ipler veya işte şunun gibi bu benzer ipleri kullanabilirsiniz. Ama şu tarz hani mesela örgü ipleri, böyle yumuşak ipler, bunlardan yapmamaya çalışın. Bunları hiç önermiyorum. Çünkü hem örneği göstermiyor hem de sizi vazgeçirecektir. Bunları kullanmayın. Şimdi gelelim bunun yapımına. Takmış olduğumuz ipe, bu ipleri aynı zamanda 50 santim olarak ben kestim. Bu boyuttaki bir şişe için 50 santim uygun olacaktır. Ve ipleri 26 adet kestim. Çift ip kesin. Yani çift sayıları kullanın. Çünkü birbirine bağladığınızda ipleri tek sayılar açıkta kalır. Şöyle buradaki ipimize öncelikle bunu buradan alıyorum. Şuraları eşit kullanıyorum. Şöyle kolay bir düğümle başlamış oluyoruz. Yine aynı şekilde Bunları yan yana bu şekilde sıralayacağız. İplerin tamamı bitene kadar bunu bu şekilde devam ediyoruz. Evet, tüm iplerimizi taktık, bitti. Şu alttaki ilk düğüm attığımız ipi, şu ipi biraz daha sıkıştırarak burada bağladım. Eşit bir şekilde taktığımız ipleri de burada yaydım. Şimdi burada bir püf nokta göstermek istiyorum. Bu tarz yuvarlak olan örneklerde genelde şu ipin bağlandığı noktada daha sonra örnek ilerlediğinde bir boşluk oluşur şurada. Şimdi bunun önüne geçebilmek için en başta şunu yapıyoruz. Buradaki iki ipi, düğümün kenarlarındaki iki ipi şöyle göstereyim. Buradan başlayarak düğümlerimizi atıyoruz. Şimdi bu düğümü, makrome düğümünü aranızda atmayı bilmeyenler olabilir ya da çok eskiden biliyorduk unuttuk diyenler olabilir. Bununla ilgili Instagram sayfasında daha detaylı makrome düğümü nasıl atılırla ilgili videolarımız var. Buradan bakabilirsiniz. Ya da bu videoyu biraz daha hani durdurarak izleyebilirsiniz. Instagram sayfasını bilmeyenler ve takip etmeyenler için de bir link bırakmış olacağım. Bu şekilde devam ediyorum ben. Tüm iplerim bitene kadar tüm çevresini bu şekilde düğümlemiş olacağım. İlk sıramız bitti. İkinci sıramıza geçelim. İkinci sırada da şöyle yapıyoruz. Bu iki atmış olduğumuz düğümü görüyorsunuz ayrı ayrı. İki tanesini bundan, iki tanesini bu yanındakinden alıyoruz. Bu şekilde aynı örme tekniğiyle devam ediyoruz. Böyle. Şimdi ben bunu sizlere gösterebilmek için bu şekilde yan, yani şişeyi yan tutuyorum. Bunu şöyle ördüğünüzde şu şekilde daha rahat örersiniz.
Evet. Yine böyle iki sıra bu diğer sırayı da tamamlayana kadar devam edeceğim. Ben bu boyuttaki şişe için 3 sıra aynı şekilde diğer sıraya da geçtiğimde şunları alacağım. Şöyle. 3 sıra olarak planladım. Şişenizin boyutuna göre daha uzunsa biraz daha büyük yapabilirsiniz. Bu model kolay bir model. Herkesin yapabileceği bir model ilk başta. O yüzden çok fazla örnek koymadan, modeli zorlaştırmadan hem de şık gösterecek bir şekilde bu uygun olacağını düşündüm. Yani en azından bu modelin uygun olacağını düşündüm. Dediğim gibi 3 sıra olacak şekilde ben örneğimizi devam edeceğim ve size bitmiş halini göstereceğim. Ve mumluğumuzun bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Şu üst bölümünü dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. 3 sıra normal ördük. Altta kalan ipleriniz muhtemelen sizin de uzun kalacak. Bu alttaki cam şişe boyutunda kesmeniz yeterli olacaktır. Umarım güzel bir aktivite olmuştur. Görüşmek üzere.